Mavi Marmara dosyası kapatılıyor. CHP'li vekilden şoke eden 15 Temmuz iddiası. Yurt faciasında büyük skandal. Cezaevinde bir ölüm daha. Şampiyon takım uçak kazasında yok oldu. Suriye lirası TL'ye karşı değer kazandı. Haftanın özeti başlıyor. Adana'nın Aladağ ilçesinde bir kız öğrenci yurdunun 2. ve 3. katlarında çıkan yangında 12 kişi hayatını kaybetti. Dumandan zehirlenen ve pencerelerden atlamaları sonucu vücutlarında kırıklar olan 22 öğrenci de hastanelerde tedavi altına alındı. Yaralı kurtulan çocuklar yangın merdivenleri kilitli olduğu için kaçamadıklarını anlattı. Genelkurmay, Suriye'ye yönelik Fırat Kalkanı operasyonunda iki askerle bağlantılarının kesildiğini açıkladı. Özel kuvvetler, bağlantının kesildiği iki askerle ilgili arama çalışmalarını sürdürüyor. IŞİD sabah saatlerinde Suriye'nin kuzeyindeki Elbap kasabası yakınlarında iki Türk askerini esir aldığını iddia etmişti. Türkiye'nin İsrail'le anlaşması sonucu Mavi Marmara davası hiç açılmamış gibi kapatılıyor. Davanın duruşmasında Türkiye-İsrail ilişkilerinin düzelmesini gerekçe gösteren savcı davanın düşmesini talep etti. 10 Türk vatandaşının şehit olduğu Mavi Marmara saldırısı davasında dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı Raul Ashkenazi dahil 4 sanık gıyaben yargılanıyordu. Brezilya'nın en iyi futbol takımlarından biri olan Chapecoense kafilesini taşıyan uçak Kolombiya'da düştü. 81 kişinin bulunduğu uçak havalimanına 30 kilometre kala dağlık bir bölgeye çakıldı. Kazada 3'ü futbolcu, 5 kişi kurtuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi 15 Temmuz darbe girişimini araştırma komisyonunda CHP'nin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ile MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın komisyona acilen davet edilmelerine ilişkin oylama talebi AKP'li Komisyon Başkanlık Divanı'nca reddedildi. Talep öncesi konuşan CHP Milletvekili Aytun Çıray, Hakan Fidan 15 Temmuz günü saat 20-21 arasında doğum günü kutlaması yapıyordu iddiasını dile getirdi.
Yeni ve baş etmesi çok zor gerilim faktörlerini devreye
Darbe girişimi sonrası ilan edilen OHAL ile birlikte gözaltına alınanların avukatları korkunç işkence ve kötü muamele iddialarını BBC'ye anlattı. Avukatlardan Selcan Bayun, kötü muamele uygulamalarına bizzat tanık olduğunu söyledi ve benim gördüklerim hiçbir şey diye konuştu. Bayun, doktorların müvekkillerine görmeksizin rapor yazdığını, bazılarının ise kötü muamele bulgularını rapora geçirmek istemesine karşın polis tarafından engellendiğine de dikkat çekti. İlerlemiş yaşına ve hakkında hiçbir delil olmamasına rağmen silahlı terör örgütüne üye olma suçlamasıyla 28 Temmuz'da tutuklanan Uğur Derin Dondurucu'nun sahiplerinden Ünal Takmaklı cezaevinde kalp krizi geçirdi. İddialara göre Takmaklı hastaneye kaldırıldı ancak hayatını kaybetti. Takmaklı'nın kardeşleri Mehmet ve Ali Takmaklı halen tutuklu bulunuyor.
Siirt'in Şirvan ilçesinde Ciner Holding'e ait maden sahasında yaşanan faciadan sağ kurtulan işçiler işten atıldı. Halen 4 işçi için arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü madendeki işçiler bildirimin telefonla yapıldığını ve haklarına dair bir şey söylenmediğini öne sürdü.
Ocağınız yıkılsın sizin. Böyle bir bakanlık.
Türk lirası 6 yıldır süren savaşla sarsılan Suriye'nin para birimi karşısında %10 değer kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşük faiz ve doları bozdurun çağrısı ile birlikte dolar 3.60, euro ise 3.82'yi gördü. DBP'li Yüksekova Belediye Başkanı Adile Kozay evine giden polisler tarafından gözaltına alındı. Polis daha sonra Çukurca ve Şemdinli ilçe belediyelerine de operasyon düzenledi. Belediye başkan ve yardımcıları gözaltına alınırken belediye binalarında da aramalar başlatıldı.
O zaman anlarsın işte. Vedalaşmak asıl kalana değil, gidene koyar.
Ünlü sanatçı ve oyuncu Erdal Tosun, babası Necdet Tosun gibi bir trafik kazasında hayatını kaybetti. İddiaya göre Levent'ten Sarıyer yönüne giden bir otomobilin sürücüsü kavşakta direksiyon hakimiyetini kaybetti. Araç oyuncu Erdal Tosun'un otomobilinin üzerine düşüp yola savruldu. Erdal Tosun tavan kısmı çöken araçta hayatını kaybetti.
Я не знаю Фетхуллаха Гюлена, не знаю его организации, но это школы, Себат и политической какой-то организации, которая готовила переворот в Турции.
Kırgızistan Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev ülkesindeki hizmet hareketine ait okulları kapatmayacağını söyledi. Sebat okullarını Türkiye ve Kırgızistan'da darbe hazırlığı yapan bir siyasi teşkilatla karıştırmak saçmalık olur diyen Atambayev, kurumun tüzüğünün değiştirilmesi konusunda talimat verdiğini ve okulların isminin kalite anlamına gelen Sapat olarak değiştirileceğini söyledi.
Ну, может, это у них в Турции так, но у нас это смотрится абсурдно, потому политической какой-то организации, которая готовила переворот в Турции. Ну, может, это у них в Турции.
Yazar Ahmet Ümit, gazeteci ve yazarların tutuklanmasının artık olağan hale geldiğini söyledi. Kendisinin de korktuğunu ve bazen kendini sansürlediğini belirten ünlü yazar, 12 Eylül'de açık bir faşizm varken bugün bir partinin faşizmi söz konusu dedi.
It can be experienced anywhere within.
Dünyaca ünlü Hollywood oyuncusu Morgan Freeman, National Geographic için çektiği Tanrı'nın Öyküsü isimli belgesinin çekimlerinde ezan sesinin dünyadaki en güzel seslerden biri olduğunu söyledi. Freeman, röportaj sırasında ezan da okudu.
Allahu Akbar.